Arkadaşlar bitkilerin yaşamını devam etmesi için gerekli olan minerallere biz makro elementler diyoruz. Neymiş bunlar? Azot, diğer adıyla nitrojen, fosfor, fosfor pardon, potasyum, kükürt, kalsiyum, magnezyum, bazen de sodyum. Şimdi bunları arkadaşlar biz ne olarak kullanıyoruz? Hepimiz biliyoruzdur da <coughs> bazı arkadaşlar daha dikkatlidir. Bunlar ne arkadaşlar? Azot, fosfor, fosfor, potasyum, kükürt, kalsiyum, mineral, doğru söylüyorsun hocam. Bunları bir yerde kullanıyoruz biz. Üzerinde yazıyor hatta. Hiç mi çiftçi arkadaş yok ya? Evet. <laughs> Evet hocam, bunlar gübre. Bunlar arkadaşlar gübrelerin ham maddesi. Haliyle gübreleri yaparken de bu besin ihtiyaçlarına göre belirliyorlar. Makro element deyince aklınıza gübre gelsin. Tamam. Toprağın çok ihtiyacı olan, kendisinin karşılayamadığı şeyi biz tedarik ediyoruz. Tamam mıyız arkadaşlar? Var mı sıkıntı makro besin maddesi?